Bu video %93 onay oranı ile Türkiye'nin en başarılı vize danışmanlık firmalarından biri olan Euro Anatolia tarafından üretilmiştir. Bizlerden ücretsiz bir danışmanlık randevusu almak için videonun altındaki linke tıklayabilirsiniz. Konu ile ilgili her türlü sorularınızı yorumlarda sorabilirsiniz. Sunduğumuz içerik size katkı sağladı ise beğenmenizi ve bizleri takip etmenizi tavsiye ederiz. En kolay Schengen vizesi veren ülke 2023. Schengen Konsoloslukları, bir vize başvurusunu değerlendirirken daima 26 üye devleti adına da sorumluluk aldıklarını ve verecek oldukları vizenin 26 üye devlete de giriş hakkı vereceği bilgisini daima göz önünde bulundurarak karar vermektedir. Euro Anatolia ile size kolayca Almanya vizesi vermekte kalmıyor, vize kabul oranı sağlıyoruz. İngilizce ve kişisel el yazısı ile beraber, doğru şekilde yapılan başvurularda olumlu sonuca ulaşıyoruz. Euro Anatolia'dan ücretsiz danışmanlarımızdan randevunuzu hemen alın. Schengen vizesi almak bilhassa Türkiye'ye bağlayıcı etkenleri zayıf, düzenli bir geliri olmayan veya potansiyel göçmen izlenimi yaratan vatandaşlarımız için alınması zor bir vize olacaktır. En kolay Schengen vizesi veren ülkeler listesi bir kesinlik içermemektedir ve 2022 yılı vize başvuru tecrübelerimizden yola çıkılarak hazırlanmıştır. İspanya. En kolay Schengen vizesi veren konsolosluklar listesinin ilk sırasına İspanya Konsolosluğunu alıyoruz. Ana destinasyon bir turizm ülkesi olan İspanya güzel bir seyahat planı sunan vatandaşlarımıza yüksek oranda olumlu yanıt vermiştir. İspanya Konsolosluğu her ne kadar uzun süreli Schengen vizesi veren konsolosluklar arasında yer almasa da kolay vize verme konusunda fena bir konsolosluk değildir. Özellikle ilk defa yurt dışına çıkacak vatandaşlarımız seyahatlerini detaylıca planlamaları halinde seyahat süreleri kadar da olsa vize onayı alma ihtimalleri yüksek olacaktır. Almanya. En kolay Schengen vizesi veren konsolosluklar listesinde ikinci sıraya Almanya Konsolosluğunu alıyoruz. Almanya Konsolosluğu özellikle akraba arkadaş ziyareti amacıyla seyahat edecek belediye onaylı orijinal davetiye, Verpflichtungserklärung, sunabilen başvuru sahiplerinin vizesini daha kolay onaylayabilmektedir. Bakınız. Almanya Aile Arkadaş Ziyareti Vizesi, bu şekilde vize başvurusu yapacak şirket çalışanlarına daha kolay Almanya Schengen vizesi alabilmeleri için seyahat sürelerini kısa tutmalarını tavsiye ederiz. Fransa. Fransa konsolosluklarını pandemi öncesi salt visa olarak en kolay Schengen vizesi veren ülkeler listesine ilk sıraya alıyorduk. Ancak gerek pandemi gerekse Türkiye'nin göç veren ülkeler arasında bulunuyor olması nedeniyle Fransa konsoloslukları artık kolay vize veren konsolosluklar listesinde yer almamaya başlamıştır. Bu sebeple Fransa vizesi Schengen vize geçmişi olmayan, geçerli bir seyahat gerekçesi sunamayan veya tatmin edici düzenli bir gelire sahip olmayan vatandaşlarımız için zor vize veren konsolosluklar arasında yer alır. Yunanistan.
Yaygın bir kanı olarak Yunanistan konsoloslukları, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına her zaman en kolay Schengen vizesi veren konsolosluklar olarak bilinmektedir. Bu kanı kimi zaman doğru kimi zaman ise yanlış, eksik ve eski bir bilgidir. Yunanistan ana destinasyon ve ekonomik bir turizm ülkesidir. Hollanda. Hollanda, Türk vatandaşlarına en kolay Schengen vizesi veren ülkeler listemizde orta sıralarda yer almaktadır. Özellikle ticari, fuar, orange carpet, aile arkadaş ziyareti kapsamında seyahat etmeyen, iş yerinde sıradan bir unvan ve görevle çalışan vatandaşlarımız için Hollanda Konsolosluğu zor vize veren konsolosluklar arasında yer almaktadır. Ancak Schengen seyahat geçmişi olan, iş yerinde beyaz yakalı unvanlarla Türkiye ortalamasının üzerinde maaş alan vatandaşlarımız için Hollanda konsoloslukları kolay Avrupa vizesi veren ülkeler arasında yer alır. İtalya. İtalya, düzenli gelire sahip, asgari ücret üzeri çalışan ve seyahatini iyi planlamış Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları için en kolay Schengen vizesi veren ülkeler listesinde orta sıralarda yer verdiğimiz bir diğer ülkedir. Önemli bir devlet üniversitesinde okumayan, okulunu uzatmış, sponsorunun maddi durumu iyi olmayan gençler için İtalya konsoloslukları kolay vize veren konsolosluklar arasında yer almamaktadır. Ancak iyi bir şirkette çalışan, seyahat geçmişi olan ve ticari amaçlı vize başvurusunda bulunacak Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları için İtalya konsoloslukları kolay vize veren ülkeler arasında yer alacaktır. Polonya. Özellikle 2021-2022 yılları arasında çalışma amacıyla Polonya'ya giden vatandaşlarımızın sayısı oldukça yüksektir. Bilhassa inşaatta çalışmak üzere demirci, kaynakçı ve kepçe operatörü, tır ve kamyon şoförleri, makarna, çikolata, balık paketleme işlerinde çalışabilecek çok sayıda Türk vatandaşı ve Türkiye'de yaşayan Özbekistan ve Türkmenistan vatandaşları Polonya çalışma vizesi için başvuru yapmışlardır. Bu sebeple Polonya turistik Schengen vizesine başvuru yaparken daha dikkatli olmanızı tavsiye ederiz. Norveç, İsveç, Danimarka ve Finlandiya kolay Schengen vizesi verir mi? 2023 yılında Norveç, İsveç, Danimarka ve Finlandiya konsolosluklarına Schengen vize müracaatında bulunacak vatandaşlarımız için söz konusu konsolosluklar kolay Schengen vizesi veren ülkeler arasında son sıralar arasında yer alırlar. Bu ülkelerde bulunan yüksek refah seviyesi çalışma amacıyla Avrupa'ya yerleşmek isteyen vatandaşlarımız arasında yoğun rağbet görürler. Ayrıca İskandinav ülkelerinin Türkiye uzak mesafede olmaları, ana destinasyon bir turizm ülkesi olmamaları sıradan turistik Schengen vize başvuruların kabul edilmemesine yol açacaktır. Bu sebeple Schengen bölgesine sık seyahat eden biri değilseniz, geçerli bir turistik planınız yok ve ortajüst gelire sahip değilseniz Norveç, İsveç, Danimarka ve Finlandiya konsoloslukları en zor Schengen vizesi veren ülkeler arasında ilk sıralarda yer alacaklardır. Davetiyesi olanlara Schengen vizesi kolay çıkar mı?
Schengen devletlerinde yaşayan aile, akraba ve arkadaşlarından davetiye temin eden Türk vatandaşlarına ziyaret vizesi turistik vizeye oranla nispeten daha kolay çıkmaktadır. Ancak kolay vize alabilmek için davetiye belgesinin olması tek başına yeterli değildir. Davet eden kişi her ne kadar davetiye göndermiş olsa da seyahatin masraflarını karşılıyor olsa da, vize başvurularında her zaman başvuru sahibinin durumu değerlendirilecektir. Yani Almanya'dan gelen istek yazısı ile çalışmayan bir vatandaşımız Schengen vize başvurusu yapacak olması halinde söz konusu vatandaşımızın vize onayı alması biraz zor olacaktır. Ancak mevcut iş yerinde en az bir yıldır çalışan, ilk defa yurt dışına çıkan ve düşük gelirli vatandaşlarımız için davetiyeli Schengen vize almak turistik Schengen vize almaya oranla daha kolay olacaktır. Euro Anatolia ile size kolayca Schengen vizesi vermekte kalmıyor, vize kabul oranı sağlıyoruz. İngilizce ve kişisel el yazısı ile beraber, doğru şekilde yapılan başvurularda olumlu sonuca ulaşıyoruz. Euro Anatolia'dan ücretsiz danışmanlarımızdan randevunuzu hemen alın.